Narsistik kişilik özelliği olan kişiler ilişkilerinde daima kendilerini değerli gösterebilmek adına mutlaka sizi bazı durumlarda manipüle ederler. Manipüle etmek zorunda hissederler çünkü dediğim gibi mutlaka üstün gelmeleri, takdir edilmeleri, övülmeleri gerekir. Asla hatalı olamazlar. Şayet böyle bir ihtimal, böyle bir risk varsa işte o zaman narsist kişi mutlaka bir yolunu bulup bu sorunu ortadan kaldırmaya çalışır. Çünkü onun için bu büyük bir sorundur. Üstesinden gelmekte zorlanır çünkü psikolojik kaynakları böyle bir sorunun üstesinden gelmek için yeterli değildir. Mesela eğer övgüye ve takdire ihtiyacı varsa sizinle aynı fikirdeymiş gibi görünebilir ama aslında istediği şey sizin ona "Aa, ne kadar doğru düşünüyorsun, ben de böyle düşünüyorum" demeniz ve böylece onu onaylamış olmanızdır. Eğer köşeye sıkıştığını hissediyorsa kolayca yalan söyleyebilir. Böylece de siz kendinizi suçlu gibi hissedebilirsiniz. Eğer partneriniz narsist bir kişi ise sizi zaman zaman başkasına ilgi duyma e, ihtimaliyle ilgili üstü örtük bir şekilde tehdit edebilir ve böylece de siz ilgisinin kaybolmaması adına onun daha fazla üzerine düşmeye başlarsınız. Sonra da eğer bundan çok bezdiğinizi, bunun sizi soğuttuğunu, bunun sizi yorduğunu hissederse bu sefer de size sizden daha değerli hiç kimse yokmuş gibi davranarak yine sizin ilginizi kendisinin üzerinde tutmaya devam eder. Narsistik kişilerin dördüncü özellikleri size yetersiz gibi hissettirir kendinizi. Hatta bana göre değilsin, benim yanıma yakışmıyorsun, şu davranışlarına bak gibi bir takım ifadelerle sizi aşağılar ve eğer siz de bu yetersizlik duygusuna karşı son derece hassas bir kişiyseniz kaygılanmaya başlarsınız ve daha yeterli olabilmek için, onun gözünde yeterli görünebilmek için yoğun bir telafi çabasına girersiniz. Onu daha fazla översiniz, takdir edersiniz. Onun istediği gibi giyinmeye, onun istediği kişilerle görüşmeye, onun sevdiği şeyleri yapmaya çalışırsınız. Ve böylece de bir kısır döngü oluşur. Çünkü siz bunları yaptıkça narsist kişi beslenir bundan ve size daha da yetersiz hissettirerek daha da fazlasını almaya çalışır. Sizin böyle bir hassasiyetiniz varsa da bu kısır döngüye girmiş olursunuz ve çoğu zaman ne yazık ki bunu çok uzun süreler fark etmeyebilirsiniz.
Eğer ilişkide büyük bir problem olduysa ve artık sizin de canınıza tak ettiyse, büyük bir tepki gösterdiyseniz o zaman narsist kişi sizden özür dileyebilir. Ama bu samimi bir özür dilemek değildir. Bu özürün altında sizi o döngüye tekrar sokmaya çalışabilir. Böylece kendi ihtiyaçlarını sizin tarafınızdan karşılanmasına devam edecektir. Dolayısıyla da gerekirse sizden özür diler, hatta af diler, bir daha yapmayacağını söyler ve siz öyle bir noktaya gelirsiniz ki tamam dersiniz, bu sefer hatasını anladı, bu sefer kesinlikle bir daha aynı hataları yapmayacak dersiniz. Ama o aslında sizinle hiçbir zaman empati kurmamıştır. Sadece bu düzeni, bu oyunu devam ettirmek için sizden özür dilediği için de yine aynı davranışları sergilemeye devam eder. Size kendinizle mutlu olduğunuz, huzurlu olduğunuz, kendinize güvendiğiniz ve bu oyunları fark edebildiğiniz bir yaşam diliyorum. Ben böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.